Çekim yasası sadece ezoterik konularla ilgilenen kişilerin bildiği ve kullanabileceği bir bilgi değildir. O aynı diğer evrensel yasalar gibi kesin bir şekilde çalışır. Aynı yer çekimi gibi bir kere onun varlığını fark ettiğimizde bu yasanın çalışma prensiplerini keşfetmeye başlarız. Nasıl ki yer çekiminin çalışması için ona inanmamız gerekmiyorsa, çekim yasası da bizim ona inanmamızı gerektirmez. Çünkü biz günlük düşüncelerimizle her zaman bir şeyleri kendimize çekeriz. Yasanın varlığını tanıdığımızda ve benzer güçlerin birbirlerini çektiğini kendi hayatımızda görmeye başladığımızda, yasayı kendi istediğimiz şekilde kullanmanın yolları önümüzde açılmaya başlar. Bu noktada düşüncelerimizin ve davranışlarımızın sorumluluğunu alırız. Böylece başımıza gelen her türlü olumsuz durumu daha olayın kaynağındayken, yani daha düşünce düzeyindeyken değiştirebiliriz. Aynı yer çekimi gibi çekim yasasının neden var olduğunu bilmek zorunda değiliz. Nasıl ki yer çekimi konusundaki anlayışımız bizi sert bir düşüşten koruyabilirse, aynı şey çekim yasası için de geçerlidir. Bu nedenle sadece bu yasanın farkına varmak bile hayatımızı bambaşka bir seviyede değiştirebilir. Çekim yasası ile çalışırken ilk olarak hayatımızın mevcut haliyle nasıl yaşadığımızı ve bunun sonucunda hayattan nasıl geri dönüşler aldığımızı incelemekle başlarız. Şimdi kendinize sorun. Gerçekliğinizi değiştirebileceğinize inanıyor musunuz? Yoksa kendinizi dış koşulların esiri olarak mı görüyorsunuz? Kontrol odağı kuramı. Psikolojide bu konu kontrol odağı kuramı olarak geçmektedir. Kontrol odağı kuramı Amerikalı psikolog Julian Rotter tarafından bin dokuz yüz elli dört yılında ortaya atılmıştır. Kontrol odağı, kişilerin davranışları ile bu davranışların sonuçları arasındaki farklılıkları algılama şekilleriyle ilgili kişilik özelliklerini tanımlayan bir kavramdır. Rotter, kontrol odaklılığı, kişinin davranışlarına ilişkin sonuçların kendi kontrolünde ya da şans, kader gibi dış faktörlerin kontrolünde olduğuna ilişkin genelleştirilmiş inancı olarak tanımlamaktadır. Kontrol odağı içsel ve dışsal kontrol odağı olarak ikiye ayrılmaktadır ve kişilerin iç kontrol odaklı ya da dış kontrol odaklı olmalarına bağlı olarak sosyal hayatlarının, romantik ilişkilerinin, iş yaşamlarının, akademik başarılarının farklılaştığına dair yapılmış pek çok araştırma mevcuttur.
İç kontrol odaklı birey, hayatı üzerinde kontrol sahibi hisseder ve başına gelen şeyleri değiştirebileceğini düşünür. Dış kontrol odaklı birey ise, olayların kendisi dışındaki güçler tarafından yönetildiğini düşündüğü için kontrol sahibi hissetmez ve olaylara daha teslimiyetçi yaklaşır. Çekim yasasıyla çalışan kişi bir anlamda iç kontrol odaklı bir bireye örnektir. Olayları algılama biçimini değiştirdiğimizde koşulları değiştirebileceğimize inanırız. Böyle düşünerek yeni deneyimler ve yeni olasılıkları çeken bir zihin yapısına uyumlanırız. Zihinsel yapımızı değiştirdiğimizde önce küçük küçük, sonra gitgide artan bir hızla hayatımız değişmeye başlar. Zihin yapısı değiştiğinde hayat deneyimlerimiz değişir. Düşünceler, inançlar ve duygu durumlarımız gerçekliği deneyimlememizde başrolü oynamaktadır. Tüm bunlar arasındaki ilişkiyi inceledikçe kendimizi yeni, heyecan verici ve geliştirici deneyimler yaşarken buluruz. Öyle ki bu deneyimler kendi kişisel dünyamızın çok ötesinde tüm yaratılışı etkileyecek seviyeye uzanabilir. Duygu ve düşünce biçimimizi değiştirdikçe deneyimlerimiz katlanarak iyiye doğru evrilir ve bu etki içinde bulunduğumuz kolektif bilinci de kalıcı anlamda etkiler. Maharishi etkisi. İyicil etkilere odaklanıldığında bunların katlanarak hayatı değiştireceğine dair bilimsel örnekler vardır. Bunlardan birisi maharishi etkisidir. bin dokuz yüz altmış yılında Maharishi Mahesh adında bir yogi, transandantal meditasyon tekniğini uygulayan bir nüfusun yüzde birinin tüm nüfus için yaşam kalitesinde ölçülebilir iyileşmeler üreteceğini öngördü. Bu olgu ilk kez bin dokuz yüz yetmiş dört yılında öne sürüldü ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yayınlanan bir makalede yayınlandı. Bulgu, bir toplumun yüzde birinin yaptığı meditasyonla suç oranının ortalama olarak yüzde on altı oranında azalacağını gösterdi. Bu fenomen maharishi etkisi olarak adlandırıldı. Örneğin dört milyonluk bir şehirde bahsi geçen meditasyon programını birlikte uygulayan iki yüz kişilik bir grup, tüm şehir üzerinde ölçülebilir bir etki yaratmak için yeterli olacaktı. A B D'de bin altı yüz kişilik bir grup, o zamanlar A B D nüfusu olan iki yüz elli altı milyon kişiyi ve yedi bin kişilik bir grup, o zamanlar dünya nüfusu olan dört nokta dokuz milyar kişiyi etkileyebilecekti. Bu program keşfinden sonraki on yıl içinde büyük gruplar halinde uygulandı ve etkilerin ilk istatistiksel analizi bin dokuz yüz seksen yedide yayınlandı. Bir meditasyon uygulaması sonucunda Washington D C'deki toplam suçlarda yaklaşık yüzde on birlik bir düşüş gösterdi. Maharishi Mahesh Yogi bu etkiyi şöyle açıklıyor.
Bireysel bilinç büyüdükçe kolektif bilinç yükselir ve kolektif bilinç arttıkça bireysel bilinç de büyür. Bireysel bilinç tüm kolektif bilinç düzeylerinin temel bir birimidir. Aile bilinci, topluluk bilinci, ulusal bilinç ve dünya bilinci. Hepsini etkiler ve sırayla onlardan etkilenir. Ayna nöronlar. Tutumumuzu değiştirdikçe dünyamız değişir. Birebir ilişkilerde bu bazen aniden gerçekleşebilir. Örneğin olumlu bir tutum aldığımızda karşımızdaki insanın da olumlu bir biçimde davrandığına şahit olabiliriz. Bilim bunun yanıtının ayna nöronlarda olduğunu söylüyor. Ayna nöronlar, kişi hem bir davranışta bulunduğunda hem de kişinin o davranışı başkasının yaptığını gözlemlediğinde ateşlenen nöronlardır. Aynı nöronlar sayesinde kişi karşısında yapılan davranışı sanki kendi yapıyormuş gibi hissedebilir. Böylece karşınızdaki kişi sizin davranışlarınızı gözlemlerken onun beyninde sizin davranışlarınız aynalanır. Karşınızdaki insan büyük ihtimalle sizinkine benzer bir tutumla size yanıt verir. Eğer enerjik, keyifli, sevgi dolu bir tutumunuz varsa, etrafınızdaki kişiler de size buna benzer bir karşılık verecektir. İster çekim yasası prensipleriyle, ister nöroloji bilimiyle açıklayalım, şu kesindir ki hepimiz birbirimize görünmez bağlarla bağlıyız ve birbirimizi sürekli olarak etkilemekteyiz. Birbirimize tahmin ettiğimizden de yakınız. Bu derin bağlılığı nörobilimci Vilayanur Ramachandran T E D konuşmasında şöyle açıklıyor. İnsan aklı ile deneyimler ve bilinçlerin arasında hiçbir ayrım yoktur. Tüm insanlar ayna nöronlar ile birbirine bağlıdır. Birbirine dokunduğumuz zaman araya giren tek şey deridir. Deriyi aradan kaldırırsak dokunma hissini aklımızla deneyimleriz. Bu bağlamda diğer insanlar ile olan aradaki bariyer yok olur. Diğer insanlardan bağımsız tek başına dünyayı gözlemleyen, insanları gözlemleyen bağımsız bir benlik yoktur. Ayna nöron sistemi insanların birbirleri ile arasındaki bariyeri yok eder. Bu soyut, metaforik bir ifade değildir. Bunlar bizim temel sinir bilim anlayışımızdan ortaya çıkar. Gerçekte insanlar sözcük anlamıyla nöronları ile birbirine bağlıdır.